İskansız ev almanın riskleri ve avantajları. İskansız ev almak riskli mi? Evet, ama düşündüğünüz kadar kötü değil. Bunun hem avantajları var hem de dezavantajları var. Videoyu sonuna kadar izleyerek bunları öğrenebilirsiniz. Önce sana biraz risklerinden bahsedeyim. Örneğin elektrik, su, doğalgaz gibi faturaların normalinden biraz daha yüksek gelir. Elektrik altyapında tamamlanmadığı için voltajlarda dengesizlikler yaşarsın. Bu da senin elektronik cihazlarına ciddi zararlar verir. Başka bir sorun ise şebeke suyu altyapısı tam tamamlanmadığı için zaman zaman su kesintileri yaşarsın. Son olarak da belediyeden istenildiği gibi hizmet alınamaz. Ayrıca bankalarda da istenildiği takdirde kredi çekilemez. Ama dur, hemen karar verme. Çünkü bunu iyi değerlendirirsen iyi bir fırsata dönüştürebilirsin. İskanlı küçük bir ev alacağınız paraya iskansız daha büyük bir ev alabilirsiniz. Aynı zamanda talep az olduğu için de sonuna kadar pazarlık yapabilirsiniz. Gelecekte değer kazanma ihtimali de çok yüksektir. Özellikle kısa sürede iskan alınırsa değeri ciddi bir şekilde artar. Bir sonraki videomda size nasıl iskan alınabileceğinden bahsedeceğim. Daha fazla yararlı ipucu için bizi takip etmeyi unutmayın.